Herkese selamlar. Winning Circle Podcast serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Mutlu Barış Yılmaz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Efe, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Ee, öncelikle teşekkür ederim. Geldiğin, konuk olduğun, burada fikirlerini bize anlatacağın için.
Ben teşekkür ediyorum. Beni çağırdığın, konuk aldığın için teşekkür ediyorum.
Ne demek? O, hızlıca herkese sorduğum gibi klasik sorayım. Mutlu Barış Yılmaz kimdir? Kendini anlatmak istediğin kadarıyla bizi bir anlatırsan çok sevinirim.
Abi Mutlu Barış Yılmaz, inşaat mühendisi, otuz üç yaşında, Hatay'da yaşıyor, Antakya'da. Bir çocuk sahibi, oğlum var. Evli, kendi işini yapan bir adam.
Kısa, net bir <laughs> girizgah oldu. İlk olarak şeyi sorayım abi.
<chuckles> Aynen.
Bir e, insanlar merak ediyor. Mühendis, ne mühendisi? Bir de yani Türkiye'de şey algısı var ya. Mühendis adamın ne işi var burada? Böyle e, saç dökecek bir işte. Bir onu bize kısaca anlatmak istediğin kadarıyla anlatırsan çok sevinirim.
Ben inşaat mühendisiyim. E, kendi işimi yapıyorum. E, bu finansla da ilk işte iki bin on beş yılında bir ihale almıştım. Biraz elime hak ediş geçti. Ben bu parayı ne yaparım diye düşünüyordum. Oradan bir hisse işte temel hafiften böyle bir araştırarak girmeye başlamıştım. E, tabii tam o zaman içine dahil olamadım ama yani nasıl söyleyeyim? E, bence her insanın aslında yani iş yapan her insanın bu alanla çok ilgilenmesi gerekiyor. Ben bunu iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçten sonra anladım aslında.
Ki bir yandan kendi işimi yapıyorum dedin. E, Burada işte insanlar Winning Circle'ı kripto özelinde tanıyor ama senin burada aktif vakit ayırdığın ekonomi tarafını, işinden geri kalan kripto tarafı mı yoksa böyle biraz daha işte ben yatırım yapayım, uzun vade işte hisse senedi olur, Borsa İstanbul olur. O tarafta bir, bir kafan var yoksa ben boş vakitlerimde bol bol trade ediyorum gibi bir kafam var.
Ya işte dediğim gibi ben ilk iki bin on beş yılından sonra bir iki üç yıl sadece hisse hani böyle alayım tutayım mantığıyla bakıyordum. iki bin on sekizde biraz bu krizler bir şeyler dolar böyle uçtu kaçtı. O sırada da nakite ihtiyacım oldu. E, yatırımlarımın hepsini nakite döndüm. Sonrasında şu an esas burada olma nedenim de kripto. Yani iki bin yirmi yirmi bir miydi işte o dönem, o yükselişlerin başladığı dönem. Herkesin konuştuğu dönemde kriptoya dahil oldum ben de. Ve sonrasında şu an ben aslında aktif trade ediyorum. Yani trade tarafındayım ve tamamen kripto aslında şu an ilgilendiğim alan.
Peki abi işte çok önce girmişsin sen. Yani sen iki bin on beşte bu hisse senetlerini alıp satıyorken ben daha lisedeydim. Hiçbir şey <laughs> bilmiyordum yani öyle bir zaman farkı var. Peki devamındaki zamanda evet bir mühendis işte al sat yapabiliyor. Ee, Çünkü kripto paralar çıkana kadar senin bir al sat geçmişin var. Hangi noktada ben işte eğitim alayım ya da eğitim almalı mıyım fikri nerede oluştu? Mesela Winning Circle'la tanışma hikayesi nasıldı?
Eee, <chuckles> hepimizin ortak galiba burası. Eee, aktif trade ediyorum sandığım bir dönem var işte. Eee, bu iki bin yirmi ikinin çöküşü şubat mıydı? Bu büyük çöküşte bir miktar dik oldum tabii. Eee, ondan sonra dedim yani bu işi yaparım, hissediyorum yani his olarak hissediyorum ben bu işi yaparım ama galiba böyle yapamam. Yani bunu öğrenmem gerekiyor. Daha öncesinde çünkü dediğim gibi sadece böyle hani nedir klasik işte temel analiz dediğimiz o hani işte bakayım biraz fiyat nedir, şu nedir, bu nedir, nedir o piyasa değeri nedir? Hani böyle ufak tefek kendi çapımdaydı. E, o çöküşle birlikte dedim benim bu işi öğrenmem lazım yani bunun ciddi bir alan burası. Öyle zaten Winning Circle'da da öyle tanışmış oldum aslında.
Peki devamındaki şimdi oraya eğitim kısmına bağlıyım. Winning Circle'ın yakın zamanda bir tekrardan uzun zamandır eğitim ya da mentörlük vermiyorduk.
Hı hı.
Ee, sizin bu eğitim sürecinde Winning Circle'daki mentörlük sürecinde yaşadığınız, e, insanlara anlatmak istediğiniz işte şurada zorlandım ya da işte basit ve rahat geçen bir eğitim sürecim oldu. Nasıl oldu? Çünkü burada işte daha önce katılan mühendisler vesaire işte çok şimdi mühendis ya da doktor bir nebze ayrılıyor çünkü yoğun çalışma saatleri olabiliyor ve tamamen sektörde yüz seksen derece farklı bir şey. Burada hem işiniz devam ederken hem işte, e, oğlum var dediniz, bu aile yapısı, eğitim yapısı bunlar nasıl bir arada gidiyor ya da gitti mi gitmedi mi?
Hı hı. Ya benim şöyle oldu. Ben ilk gruptanım. Ee, ilk grupta ki dönem böyle araya da bir deprem girdi. <chuckles> O, o arada ben eğitimden birazcık koptum. Ee, o deprem olmasa ben çok aktif, yani zaten böyle tam kış dönemiydi yanlış hatırlamıyorsam. Kasım gibi diye hatırlıyorum. Yani benim de böyle işte Kasım, Aralık, Ocak, Şubat boş olduğum dönemler çoğunlukla. Yani kış döneminde fazla çalışmıyorum. O sırada eğitime bayağı yüklenmiştim ve hani çok da iyi gidiyordu kendi açımdan. Yani bayağı, e, bir şeyler öğrendiğimi hissediyordum yani. E, deprem dönemi biraz işte şey yaptı. Beni geride kalmak, yani zorunda olarak zaten böyle bir şey oldu da. E, ama eğitimin, yani şöyle ben bu eğitimi aldıktan sonra şunu fark ettim. Ben krizlerden çok etkilendim. Yani kendi işimi yapıyorum ya. Bu doların oynamasından, inşaatta demirin bir anda işte dolarla birlikte demir fiyatları uçar. Sen aktif olarak aslında eee, nasıl diyeyim, bir borçluyuz ya biz, yani ben kendi işimi yapıyorken aktif olarak demir borçluyum aslında. E, bunun opsiyon tarafından çözülebileceği fikri, yani benim geçmişte o kadar kaybettiğim parayı bu tarafla aslında kurtarabilirmişimi öğrenmiş olmak aydınlattı beni. Yani eğitim bana hiçbir şey katmamış olsa bile ki yani çok fazla şey öğrendim. E, bu taraftan bakmayı göstermesi beni çok yükseltti aslında zihinsel olarak.
Bu programın başını açarken Hatay'da yaşıyorum dedin. Onu yani girmek istediğin kadarıyla, anlatmak istediğin kadarıyla soracağım. Yani şimdi büyük, çok büyük bir deprem yaşandı. Devamında işte hala yaralar sarılmadı. Hala Hatay'da yaşıyorsun. Oradaki yani psikoloji bu trade dediğimiz şeyin. Sen oradaki psikolojiyi hala orada olarak e, aşabildin mi? Nasıl ilerliyor oradaki süreç? Biraz da o tarafı sorayım istiyorum. Çünkü çok büyük bir şey yaşandı. Hala acılar devam ve işte hem orada bir sürecin içinde yaşamak zaten çok zor psikolojik açıdan. Ben geldim bir hafta deneyimleyebildim sadece. altı ayım sonra çöp oldu. Yani ben altı ay kendime gelemedim. Hala ara ara rüyalarıma giriyor gördüklerim. Sen bunu hem kişisel hayatında atabildin mi? Ya da mesela trade anlamında işte deprem oldu. İşte hayat Türkiye'de neredeyse üç dört ay sonra normale döndü. dört ay belki çok bile söyledim. Sizde yaralar ne zaman sarılmaya başlandı ya da oturduk artık iş yapıyorum dediğiniz zaman ne zaman oldu?
Benim benim biraz uzun sürdü. Eee, deprem dönemi çünkü biraz böyle karışık bir dönem. Yani deprem olmadan öncesi de karışıktı hayatımda. İşte anneme kanser tanısı vardı. E, eşim hamileydi. Böyle zaten bir şeyin içindeydim. Eee, mücadelenin içindeydik genel olarak. E, deprem de bununla birlikte bayağı bir yıkıcı oldu. Şehirden hızlı bir şekilde uzaklaştık tabii de. Sonra benim normale dönüşüm, kendim olarak yani, e, bir, bir buçuk yıl sonra ancak zaten buraya dönebildim. E, ondan önceki kısımda da işte tamamen savrulduk. Nereye, nasıl gideceğimizi bilmiyorum. Yani genel olarak bir savrulduk. E, bu arada zaten işte eğitimin o son kısmı benim açımdan sonradan tekrardan kendim tekrarladım hepsini, geçtim üstünden ama o son kısım da mesela aktif olamadım. E, trade'de de hiç aktif olamadım zaten. Daha yeni yeni, e, tekrardan böyle trade ile ilgileniyorum diyebiliyorum. Yavaştan da oraya yöneliyorum yani tekrardan. Çünkü ben bu alanı şey olarak da sevdim. Yani yoruldum i-, iş hayatından genel olarak.
Deprem, e, yıkıcı, her şey yani iş hayatım da genel olarak hep böyle dalgalı geçti. Hiç böyle boğa piyasasında olmadı yani hep bir in kalktı. Yeni yeni böyle bir toparlanma var aslında bende. E, Bu da işte yani anlatamıyorum ya şeyi. E, daha burada şu an herhangi bir şey toparlanmadı ya şehirde. Şimdi şehrin toparlanmamış olması insanları da biraz şey yapıyor.
Hı hı.
Yani şu an hala çok büyük bir şantiye burası Efe. Yani ilk gördüğünden çok farklı değil, inanır mısın? Yani tekrar gelsen diyeceksin ki ha, yani evet birkaç tane binanın yıkıntısını toplamışlar. Yani o, onun dışında her şey aşağı yukarı aynı ve full inşaat içindeyiz. E, bu da tabii etkiliyor insanı.
Ya işte biraz daha tahmin ettiğim için oradaki arkadaşlarımdan da biraz bildiğim için ya tamamen onlarla da işte direkt soramıyorum çünkü çok büyük bir acı. Ben de bildiğim üçüncü yıl dönümü yaklaşıyor büyük felaketin. Ben de işte dediğim hatırladığım kadarıyla çok bir şey değişmediğini düşünüyordum. Çünkü yani bu biraz da artık e, müdahale edilemeyecek kadar büyük bir şey olduğu için insanlar televizyondan şahit olanlar belki bir nebze anlamıyordur ama direkt olayı orada hem yaşamış hem sonrasında direkt kendi gözüyle görmüş insanlar için yani korkunç bir şeydi. Biraz da o yüzden sormak istedim. Ee, Tekrardan hayatını kaybedenlere rahmet dileyelim. Size de çok geçmiş olsun tekrardan. Buradan biraz çıkayım.
Hmm.
Tatsız konular. Senin de canını sıkmayayım.
Eyvallah.
Ee, trade ederken abi sen nasıl trade ediyorsun? Ee, mesela herkes kendini mesela scalper olarak bir işte küçük zaman dilimine trade edenler var. Yüksek zaman dilimine trade edenler ya da işte trade etmeyip sadece ben bunun spot kısmına daha hoş takılıyorum diyenler var. Senin kendini orada uygun gördüğün, rahat hissettiğin konfor alanı nasıl trade kısmında?
Abi ben kesin spotçu değilim. En azından kripto tarafında değilim. Yani ben daha çok e, dönemime bağlı işte işlerim yoğun değilse daha scalper tarzı oluyorum. Hep de ama bir swing tarafım var. Yani hep bir işlem swing tarafından takip ediyorum. Kendi aktifliğime göre ekran başına da çok geçiyorum. Seviyorum çünkü yani o ekranın başında olma ve bunun içinde olma hissiyatı güzel geliyor bana.
Peki burada e, trade ettiğin yapı sadece mesela yavaş yavaş Winning Circle'ın içinde bizi de biraz daha e, borsaların da kripto borsalarına izin verdiği kadarıyla Forex piyasalarına da artık işlem almaya başladık. Yani ben burada yeni taşındım Avrupa'ya. Avrupa'ya taşındığımda fark ettim. Orada trade etmek çok kolay. Yani teşvik var edin diye. Türkiye'de tam tersi. Çok fazla regülasyonlar sert. Ya işte Forex piyasasına girmek sert, bir sürü kural vesaire. Senin burada sadece ekranı açtığında trade ettiğin, baktığın şey e, kripto pariteleri mi oluyor?
Yok, bu arada fon da trade ediyorum. Fon firmalarından e, Forex kısmını daha çok trade'liyorum. Orası bir nebze de olsa daha rahat hissettiriyor beni şey açısından. Dediğim gibi çünkü e, hani tamam bu yeni yeni artık kripto borsalarından trade fee tarafı var ama hani şeye alışmışım biraz fon trade'ine. Fon trade denmiyor galiba ona, değil mi?
Prop diyorlar herhalde. Prop firmalardan dedim ama yani aynı şey çıkıyor.
Prop, prop firmalarıyla aynen işte aynen. Forex tarafını oradan götürüyorum. Kripto tarafında da zaten sadece Bitcoin ile Ethereum trade ediyorum. Ee, yani altcoin'lerin trade'i de yok bende. <laughs> Yani, e, şey yapamıyorum onu, okuyamıyorum da zaten. Takip de edemiyorum. Onun bir arayışında değilim yani aktif altcoin arayışında. Ama Bitcoin ve Ethereum yani her gün mutlaka inceliyorum. Yani önümde her zaman.
Peki burada ya insanların birazcık özellikle ya zaten çok kriz yaşadı kripto piyasası. İşte F T X'in çöküşü, e, C Z'nin içeri atılışı, ya arkasından gelen finans, finansal olarak çöküşü. En son on Ekim'den sonra da bir hayli bir artık kripto paralara, e, insanlarda ister istemez bir düşmanlık oluşmaya başladı. Ya düşmanlık olmasa da çoğu kişi iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide işte böyle Bitcoin'in, e, all time high'a, ilk all time high'ını yaparken, e, spot'ta almış insanlar işte bir nebze daha yukarı bekler. Yani şöyle bir şey oldu insanlarda. Bir hype'ı duydu, geldi, spot alım yaptı. Onların spot alımını yaptığı yerden piyasa öyle bir düştü ki sonrasında yüzde seksen, yüzde doksan bile yükselse hala o zaman gelen insanların maliyetine ulaşamayacak. Belki artık hiçbir altcoin'e ulaşamayacak. Sen inancını kaybettin mi? Ya da işte kaybettiysen de hangi zaman diliminde kaybettin? Çünkü ben altcoin'lere inancımı kaybedeli bir hayli oldu artık. Trade edilebilir görüyorum artık. Spot hiç onları trade etmiyorum. Sadece Bitcoin, Ethereum'u ben de senin gibi trade eden, yatırımını yapan taraftayım. Senin altcoin'lere bakış açın, ya biraz önce dedin ya okuyamıyorum.
Hı hı.
Okumak mı istemiyorsun yoksa inançsız nasıl bir şey var orada? Aranızdaki ilişki nasıl altcoin'lerle?
Ya çok üzdü bizi bu altcoin'ler. Hani dediğin gibi yani çok ilgileniyoruz ya güya zamanında, işte daha Winning Circle'da da başlamamışken işte giriyorum, grafiklere bakıyorum falan, çok biliyor şeyi oluyor ya bu cahil şeyiyle, e, fikriyle. Hani tamam ben bu işi öğrendim derken hani sadece kendim değil, ben çevreme de işte bu da alınır, şu da alınır falan. O dönemde tabii güzel bir dönemdi yani, alıyorsun ikiye katlıyor, üçe katlıyor. E, hala benim yani bir sekiz on tane MetaMask hesabım vardır. E, hala oralarda durur yani. Bir şeyler bir yerlerde var şimdi. Ama umudumu keseli bu geçen yıl mı? iki bin yirmi dörtte ben umudu kestim ya. O ne olmuştu? Seninle aynı döneme denk geliyor galiba o bahs. Ne oldu o dönemde?
Ee, geçen sene Luna krizi ondan önce, geçen sene büyük kriz ne oldu iki bin yirmi dörtte?
Bir, bir şey vardı.
Hatırlamıyorum ya. Ama geç, geçen ya genel olarak zaten kripto pira- paralar bir ara yani altmıştan yetmişlerden ellilere bir düşüşü var.
Ya kır...
Ya iki bin yirmi dördün başları hep biraz iyi geçmişti piyasa anlamında. İşte kırk binlerden all time high'a giden bir süreç. Ondan sonrasında o yetmiş dörtlerden ellilere kırk sekizlere kadar çekildiği zaman diliminde aslında bir yıllık zamanda yani İnanılmaz bir range'in içine sıkıştı. Bitcoin özelinde konuşuyorum. Zaten o ara altcoin'ler de yok oldu.
Hı.
İşte dolandırıcılıklar, onlar bunlar derken o zaman dilimine ge- denk geliyor. Zaten şöyle bir şey oldu. Ben küstüm. Artık kripto hesaplarımı falan silmiştim bir ara. Yani yer kaplıyor <laughs> telefonda. Her şeyi çıkartmıştım.
Hı hı.
Ondan sonra zaten piyasa bir iki bin yirmi dördün sonu iki bin yirmi beşin başında bir hareketlendi. Ee, Ondan sonra zaten tekrar e, bir daha asıldık ama benim de aynen o zamanlara denk geliyor. Ve spesifik bir olay mesela çok soğumuştum yani.
Bu şey ben Aynen bu on yedi on sekiz düşüşünde ben biraz altcoin aldım, tamam mı? Bu altcoin'lerin bu bu yolculuk boyunca bak Bitcoin on yedi binden yüz yirmiye gelirken bunların hiç hareket etmemesi neredeyse yani hiç hareket etmemesiyle birlikte ben aslında vazgeçtim, doğru. Tam o çünkü baktım yani yok dedim, demek ki burada bir şey olmayacak. Yani bu bunlara bir şey olmadıysa şu an onları da sattım zaten o aldıklarımı. İlk başta iki bin yirmi yirmi ikide aldığım her şey duruyor. Yani onlar artık duracak, mecbur kalsın bakalım, ona yapacak bir şey kalmadı. Şu an altcoin'lerle hiçbir bağım yok. Yani sıfır.
Ya zaten insanları şey yapamıyorum artık. Yani on Ekim'e kadar bir nebze ya bir, bu arada o on Ekim çöküşü, geçen ayki çöküş gelene kadar piyasa biraz daha iyiydi. Yani en azından trade edilebilirdi yapılar. Böyle basic yapılar vardı.
Hı
Hatta benim de beklentim, ben de yanıldım. Bunu işte yazdığımız bültenlerde, piyasa tadım yayınlarında olabildiğince söylemeye çalışıyorum. E, Yanıldım. Benim de beklentim Ekim'de Bitcoin yeni bir all time high yapacağı, altcoin'ler artık için son bir fırsat olacağı ama baktım artık bu on Ekim çöküşünden üç dört gün önce piyasa bir şeyler olmaya başladı ve çok ağır sattılar. Yani yüzde seksen, yüzde doksan. Ya bu böyle bir düşüşü gören bir insana altcoin'leri sevdirmek yani hiç gerçek bir, bir, elimde argüman yok. Ne, ne desem sevdirebilirim ki? Nasıl inandırabilirim? E zaten iki bin yirmi ikide giren insanlar, senin gibi abi insanlar biliyor. Yani bir daha o seviyelere gelmeyeceğini. E sonra iki bin yirmi dörtte giren insanlara çöküş sonra işte bir sonraki Bitcoin yüz bini geçmiş.
hı.
E bu da psikolojik bir eşikti. yüz binden sonra gelenlere de ben ne diyeceğim de inandıracağım. AVAX sekiz dolara düştü. Ya bir anda. İnş falan sıfırlanmış yani. Ben, inandırma şansımız yok. O yüzden artık e, kripto ekosisteminde çok fazla böyle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç hype hiçbirimiz yok. İster istemez yok. Çünkü yani öyle piyasa yok. E, zamanında çok genç çocuklar girdiler buraya. Paraları aldılar ve çıktılar. Artık kimse birbiriyle ilgilenmiyor. Yani en ba- tepe borsanın F T X'e Binance'te biri tutuklandı, biri hala içeride. O yüzden soru işaretlerinin olması çok normal ama ben bu ekosistemin biteceğine inanmıyorum. Sadece eski hype'ına kavuşma ihtimali bana çok yakın gelecekte gelmiyor ama e, en nihayetinde burada hala kazanacak bir para var. Çünkü e, Bitcoin E T F'i, Ethereum E T F'i, gerçi E T F'lerin de çorbası yani saçma bir yere döndü. Her şeyin E T F'ini verdiler. Ama en nihayetinde hala burası para kazanılabilir bir alan. Güvenilir, inanılır bir alan mı? O biraz daha tartışmaya açık.
Şeyi sorayım abi sana, sen şimdi mühendissin. Ben de daha yeni mühendis oldum. Ben çok mesleğimi yapamadım ama gün başlıyor, yapılması gereken işteki tasklar var. Ee, bir yandan işte piyasa çok oynuyor. Şey yapıyor musun? Şuraya atıyorum mesela, tamamen cahilliğime var. Çimento dökülecek ama bir yandan Bitcoin on bin on bin düşüyor. Öyle bir şey yaşadın mı? Dur ustalara mı bakayım, Bitcoin'e mi bakayım? Öyle bir şey oluyor mu hiç?
Ya ben de ben tam o kişi değilim. Biraz benim trade stilim biraz robot gibi oluyor ya. Yani o anlamda şeyim yani e, girdiysem stopum da yazılı olduğu için özellikle bakmamaya çalışıyorum. Çünkü baktığımda oynuyorum. Yani pozisyonun kendisiyle de oynuyorum. Hani aşağı yukarı tepe fiyatlarını da belirleyip ve onları da emirlediğim için yani ben ben bir işleme girdiğimde gerçekten stopum çok sabit oluyor. Hani bu belki yanlış, <laughs> hani onu tam bilmiyorum ama yani şey anlamında hani biraz esnek olunabilir mi? Ama bende hiç esneklik yok. Onun için şeyi yapamıyorum. Yani odak anlamında da tam öyle bir karakter değilim. Yani ben bir şeyi o an yapabiliyorum. Yani ofisteyken bilgisayarıma geçtiysem şu an buna bakacaksam ona bakıyorum. Başka bir masam var, öyle söyleyeyim. Şu an mesela yine ofisteyim. Şu an inşaat masamda oturuyorum. Seninle konuşuyorum. Diğer tarafta benim trade masam var. Oraya geçtiğimde de trade etmiş oluyorum. Ayırıyorum çünkü başka türlü zihnimi tam toparlayamıyorum. Dışarı çıktığımda da telefondan özellikle bakmamaya çalışıyorum zaten şeye. Yani piyasalara. İşi de böyle ayırmış oluyorum. Yani orada çünkü mutlaka müdahale ediyorum. Önceden çünkü hep ettim. Yani <laughs> hep bir dokundum. Aman gidiyor mu? Bilmiyorum ki. Yani ne olduğunu bilmiyorum o an. Bir şeyler oluyor, okey. Ben zaten bunu belirlememişsem öncesinde kendim. E zaten yanlış bir taraftayım. Yani onun için hep kaybettim bu anlamda. Şu an daha net onun için her şey. Hiç karışmıyor şu an. Şu an hiç karışmıyor ama geçtiğimiz yıl, önceki yıl böyle değil yani.
Abi aslında bu mentale ulaşmak, yani Winning Circle'a gelen her öğrenciye ya da işte dokunabildiğimiz her insana oturtmak istediğimiz mental. Çünkü gelen insanlar burayı, yani herkes için konuşmuyorum ama e, sonuçta bir kripto paralar dediğin şey bundan on beş sene önce kadar yoktu ve dünyaya sonradan gelmiş bir şey ama borsa dediğin, para kazanmak dediğin şey hep vardı. Burada kriptoyu duyup aa burası çok güzelmiş, şunu oynayalım, Bitcoin oynayalım diye gelen kitle daha yoğun olduğu için onlara şeyi anlatamıyoruz. Bakın bu bir iş. Bunu iş olarak görmelisiniz. Ben de evin içine mesela ofise gitmeyeceksem, öyle trade edeceksem ofise gider gibi giyiniyorum. Pijamayla vesaire trade etmiyorum. Bu çok önemli bir mental. Ben de senin gibiyim. Bakmamaya çalışıyorum. Ee, emirimi yazar çıkarım. Burada stop oynatmamak bence doğru olan bir şey. Ya bu tabii ki de istisnai durumlar var. A- başka veri gelmiştir. Ani bir şey olmuştur ama zaten o stop ve kar alacağımız bölgeler önceden bakılıp belirlendiği için grafiğe ne kadar çok baktığında insan iyi görüyorsa kötüyü de görüyor ve yani bu sonsuz döngüye giriyor ve paradoks. Yani ya pozisyonu kapatıyorsun o an ya işlemi kaydırıyorsun vesaire. Yani inanılmaz bir dengeye giriyor. O yüzden en doğru şey orada pozisyonu T P'sini, stopunu yazıp ekrandan çıkmak. Bu peki senin trade ederek geliştirdiğin bir özelliğin mi yoksa kendi mühendislik yaparken de bu şekilde misin? Full focus, ben bunu yapıyorum, budur. Çok fazla oynamam, karıştırmam tarzım var.
Yani bu trade'le birlikte bende gelişti ya. Yani bu bana hani trade'in hayat anlamında çok büyük katkısı oldu. Sadece yani para odaklı değil. Hani hayat anlamında gerçekten bu davranışsal finansla birlikte de aslında. Yani bunun için ben biraz okuyorum. Yani fazla da kitap okumayı seviyorum. Eee, bununla alakalı sadece okudum ben. Hani tamamen bunun, bu işin yüzde sekseni seksen beş psikoloji diyoruz ya herkes hep aynı. Yani o, o gerçekten öyle. Ben kendimde bunu trade'le de birlikte böyle deneyimleyerek, deneyimleyerek en sonunda artık bu bende oturdu. Eee, o tarafıma çok güvendiğim için şu an şöyle bir rahatlığım oluyor zaten işte. Orası benim için rahat. Ben bu işi yaparım diyorum ve hani daha robotlaştım. Bu da beni gerçekten mutlu ediyor yani ve hani Winning Circle'da ben bunu edinmiş oldum. Bu her işim için yani sadece işte robotlaştım, trade'de robotlaştım gibi değil. Genel olarak robotlaşmış oldum. Bu beni kendi <laughs> adıma mutlu ediyor yani. Bunu da Winning Circle katmış oldu bana zaten.
O zaman ya- ne mutlu bize. Yani benim de tabii ki Winning Circle'a girdikten sonra evet, eğitmen sıfatıyla Winning Circle'a dahil olmuş olsam da burada sizlerle bir şey paylaşarak bir şey yap, bunu yapsan daha iyi olur kısmını söyleye söyleye aslında biz de bir nevi robotlaştık ve e, birbirimize bu kadar dokunabilmek çok hoş bir şey. Peki şunu sorayım. Özel hayatında böyle düzeni olan bir insan mısın? Ya anladığım kadarıyla bayağı düzenli olan bir insan. İşte şu saatte şunu yaparım, şu saatte kalkarım. İşte şu an iş yapacaksam trade'e bakmam. Öyle bir şeylerin var mı yoksa e, işte rastgele şu saatim boş, şurada şunu yapayım gibi mi? Ya piyasaya baktığın net bir saat var mı? Ya da işte şu saati ben çocuğuma ayıracağım, şu saati piyasaya ayıracağım.
Evet.
Onu net çizgilerle bölüyor musun?
Net çizgilerle bölmek sadece bunun, bunun için yaşıyorum yani. En sonunda bunu tam olarak başaracağım. Şu an hala hani böyle esniyor işte doğal hayatın akışından her şeyini planlayamıyorsun tabii ama hani maksimum ne kadar programa uyabilirsem o kadar uyuyorum. Tek çabam da bu yani. İşte oğlumla vakit geçireceğim saat belli. İşte sabah altıyla yedi buçuk arası hani hiçbir şeye bakmıyorum. Telefona da bakmıyorum. Kalktığımda fiyata da bakmıyorum. İşte hiçbir şeye bakmıyorum. Ee, tamamen işte oğlum, kahve, biraz oyun, okul öncesi. İşte okul çıkışında birazcık vakit ayırabiliyorsam ayırmaya çalışıyorum. Sonra işte sekize dokuza kadar aşağı yukarı e, ekran.
içinde oluyorum ofiste. Sonra da eve gidince de hiçbir şekilde yani bilgisayar da götürmüyorum. Evde bilgisayar da yok. Normal not alabileceğim bir, eee, bilgisayarım var. Onun dışında bir şeyi takip edebileceğim, dediğim gibi zaten telefonla takip etmeyi de sevemedim yani. Çünkü müdahale ediyorum, çok kolay. Yani müdahale etmek çok kolay ya her şeye. Hani onu kendim, hani, uzaklaştırıyorum telefonda kendimden. Yani hayatımı da buna göre yaşamaya çalışıyorum. Hafta sonu bakmamaya özellikle çalışıyorum. Yani zaman ayırayım aileme diye. Yani böyle bu çabanın içindeyim. Bir noktada tam robotlaşacağım bu anlamda da ama henüz tam olmadı ne yazık ki yani.
A, valla yani imrenilecek bir e, anlattığın şey imrenilecek şeyler bence. Yani umarım ki hedeflediğin robotlaşmaya ulaşırsın. Yani robotlaşma deyince insanlar bazen böyle kötü görebiliyor ama bu iyi bir robotlaşma bence.
Hı hı.
Benim de tamamen şu an hayat amacım bu şekilde. Senden de duyunca e, imrendim. Var mı abi eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şey?
Hı.
Çok teşekkür ederim güzel sohbetin için, paylaştıkların için.
Abi ben teşekkür ediyorum sana, Selma Hoca'ya, Efe Hoca'ya, hepinize, ekibin hepsine. Yani bu hem deprem sürecinde, sonrasında, öncesinde, yani genel olarak burası bir community oldu bence. Yani, e, içeriden tanıştığımız arkadaşlarla dışarıda görüşüyor olmak, yani ben buradayken bile görüşebiliyor olmak, yani Kaş'a tatile gelebiliyor olmak, bir kahve içebiliyor olmak, hani bunların hepsi gerçekten Winning Circle'ın kattığı şey paradan daha değerli bence. Yani onun için ben de çok teşekkür ediyorum size ve ekibe, senin özelinde tüm ekibe.
Biz de çok teşekkür ederiz. Böyle keyifli insanlar, keyifli öğrencilerle vakit geçirmek, bir şeyleri paylaşmak bizlerin, bizler için de inanılmaz keyifli oluyor. O zaman bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bizi dinleyen, vakit ayıran herkese teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.